Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım güzel bir hafta geçirmişsinizdir. Bugün sizlerle hem minik bir alışveriş yaptım, onu paylaşacağım. Hem de hem o alışverişteki ürünleri hem de geçen haftaki alışveriş videomdaki ürünleri tekrar sizlerle birlikte deneyip bir makyaj yapacağım. Videoma geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram hesabımdan takip ederseniz çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim şimdiden. Evet, aslında bu şekilde aldığım ürünleri göstermek istemezdim ama inanılmaz sıcak hava. Bir türlü saçımı yapamıyorum. Bir de bir şey fark ettim ki bu maşalı saç nedense kamerada hiç güzel görünmüyor. Bir daha yapmayacağım muhtemelen videoda. Dışarıda baktığımda gayet güzel görünüyor. Aynada baktığımda gayet güzel görünüyor. Şu an kamerada çok kötü görünüyor. Kusura bakmayın. Makyajda tabii ki birlikte yapacağımız için yapmadım. Hemen size aldığım birkaç ürünü göstermek istiyorum. Çok minik bir alışveriş yaptım. Aslında bir ürünü çok merak ettiğim için birkaç şey almış oldum diyeyim. Hemen göstermek istiyorum. Mutlaka görmüşsünüzdür. Görkito'nun güneş koruyucu kremi çıktı. Duyurulduğu anda yine tabii ki dayanamadım ve aldım. Benim sevdiğim bir marka. Daha doğrusu sevdiğim bir e, influencer'ın markası olduğu için hemen denemek istiyorum ürünlerini ve e, çoğundan da memnun kalıyorum. Şu anda indirimde, eğer bitmediyse sepette otuz beş liraya geliyor ki normal fiyatı da çok pahalı bir güneş kremi değil. elli mililitre herhalde bir yetmiş lira mıydı normal fiyatı? Öyle bir fiyatı vardı. Leke karşıtı, anti-blemish olarak geçiyor ve ben açıkçası biraz böyle arada kalarak bu güneş koruyucu kremi aldım. Ben her zaman söylüyorum videolarımda, ben çok içeriğe hakim birisi değilim. Bilmediğim ve emin olmadığım şeyleri de asla sizinle paylaşmak istemiyorum. O yüzden de içerik hiçbir zaman konuşmuyorum. Çünkü içerik konusunda çok daha bilgili kişiler var. Eğer bu konuya ilginiz varsa yararlanabilirsiniz. Mutlaka videoları çekilecektir. Mutlaka yorumları yapılacaktır. Bir günlük kullanımımla şu an yorum yapıp sizlerle deneyeceğim. Bu ürün benim elime geçeli iki gün oldu ve dün kullanmaya başladım. Ben güneş kremleriyle alakalı aslında üç güneş kremi kullandığım için üçüyle birlikte bir video çekeceğim. Daha detaylı yorumumu ve daha uzun süreli kullanım yorumumu orada yapacağım ama bir günlük kullanımımla alakalı yorumumu da birazdan kullandığımda sizlerle paylaşacağım. Güneş kremi siparişi vermişken bir tane de Görkito'nun çift fazlı makyaj temizleme suyunu sipariş ettim. Ben bu ürünü beğeniyorum ama hani en en beğendiğim makyaj temizleme suyumu değil ama yine de sipariş verdim. Kesinlikle yakmadığını söyleyebilirim. Güzel temizlediğini söyleyebilirim. Beğendiğim bir ürün. yüz mililitrelik boyunu da yirmi liraya aldım. Ve bu alışverişimde yine Görkito'dan bir tane de allık aldım. Daha önce allıklarını denememiştim. Just Peach olan allığını aldım. Bu da yine yanlış hatırlamıyorsam otuz üç lira gibi bir fiyatı vardı. Şöyle size rengini yakından göstereyim. Herhangi bir kokusu vesaire yok. Güzel duruyor. Bir tane de yine bu makyaj videosunda deneyeceğimiz Pastel'in likit bir farını aldım. Daha önce biliyorsunuz bunun iki yüz yirmi ikisini kullanmıştık. Şimdi iki yüz yirmi üç numarasını aldım. Hemen şöyle bir rengini göstereyim size. Bu böyle diğerinden daha koyu ve Ben bunu birazcık Maybelline'in On and On Bronze'una benzetmiştim. Umarım gözde de o şekilde durur. Ben özellikle bu farların hem renklerini hem de yapılarını çok beğendim. İndirimde yirmi beş liraya aldım. Daha önce kullandığımdan da memnun kaldım. Bundan da memnun kalacağımı düşünüyorum. Bence renk olarak, görüntü olarak çok güzeller. Ve minik alışverişimin son ürünü olarak her zaman kullandığım bu Urban Care'in Biotin Kafein Saç Toniğini aldım. Saç uzatmak istiyorsanız, saçlarınızı güçlendirmek istiyorsanız gerçekten benim çok faydasını gördüğüm bir ürün. Tabii ki kullandığım diğer ürünler de saç uzatmaya ve saç güçlendirmeye yönelik ama hani tek başına olmasa da toplu bir saç bakım rutininizin içine bu ürünü eklerseniz gerçekten uzun vadede çok faydasını göreceğinizi düşünüyorum. Dökülme karşıtı sprey tonik olarak geçiyor. Bunu denemediyseniz ve saç uzatmak, güçlendirmek istiyorsanız tekrar ve tekrar size tavsiye ediyorum. Benim gerçekten çok beğendiğim bir ürün. Bunu da indirimde otuz beş liraya aldım ki fiyatı gayet iyi şu an. Bayağı uzun süre giden bir ürün. O yüzden bence indirimde kaçırmayın. Geçiyorum güneş kremini kullanmaya. Normalde tabii ki güneş kremini çok daha önce sürüp birazcık emilmesini bekleyip makyajınıza başlarsanız tabii ki iyi olur ama ben şu anda videoda sizinle paylaşmak istediğim için güneş kremimi sürdükten hemen sonra makyaja başlayacağım. İlk başta da söylediğim gibi bu ürünü sadece bir gün kullandım. Dün deneyimledim sabahtan akşama kadar. Genel yorumlarımı ayrı bir videoda tabii ki yapacağım ama bir günlük kullanımımla merak edenler için, en azından almak isteyenler için yorumumu yapacağım. Ben biliyorsunuz çok yağlı bir cilde sahibim. Yani öyle böyle değil. Bu kremin yapısından dolayı ilk başta biraz korktum. Ne yalan söyleyeyim. Bu arada tabii ki iki parmak kuralına göre uyguluyorsanız siz tabii ki uygulayın. Doğrusu zaten o şekilde geçiyor ama bana birazcık yapısı yoğun geldiği için iki parmaktan birazcık daha az uygulama yapacağım. O yüzden şöyle azar azar alayım ben, o şekilde dağıtayım. İlk önce şöyle size bir yapısını göstereyim. Yüzüme geçiyorum hemen. Özellikle yağlı ciltliyseniz ilk başta bu e, görüntüden korkabilirsiniz. <laughs> Yani çok yağlandıracağını tabii ki düşünebilirsiniz. Ben de o şekilde düşündüm. Bir tık yapısı yoğun olduğu için, yani çok fazla bir yoğun değil ama normal kullandığım güneş kremlerine göre bir tık daha yoğun olduğu için evet bir beyazlık bırakıyor gördüğünüz gibi. Hani çok rahatsız edici, böyle aynaya baktığınızda bembeyaz olan bir ürün değil ama yani böyle yedirseniz de iyi bir şekilde minicik de olsa bir beyazlık bırakıyor. Birazcık daha uygulayabilirim aslında. Uygulayınca da beyazlığı bu şekilde olacak. Kesinlikle daha fazla olmuyor. Çünkü dün uyguladığımda çok daha fazla uyguladım ve yine aynı şekilde emdi. Şimdi hemen dünkü yorumuma gelirsek, eğer ki yağlı bir cildiniz varsa bu kremin yapısından korkabilirsiniz. Çünkü ben e, ilk sürdüğümde dedim ki bu inanılmaz yoğun. Benim normalde kullandığım kremlere göre ben dedim gün içinde kesinlikle makyajım kusacak, mahvolacak. Ama dedim tabii ki denemem gerekiyor. İlk başta şu an mesela Evet, ciltte bir ağırlık hissi var. Asla yok diyemem. Yani yüzümde bir krem olduğunu hissediyorum. Yapısı birazcık yoğun. Yalnız şöyle bir yarım saat sonra diyeyim, makyajınız oturduğunda, krem cildinize oturduğunda bu şikayetlerimin hiçbirisi kalmadı. Kusacağını zannettiğim makyajın aslında akşam gayet güzel bir şekilde yerinde durduğunu gördüm. Biraz parlama olmadı mı derseniz minicik oldu. Şu çene kısmında, alın kısmında ama o da rahatsız edici bir parlama değildi. Zaten aslında açıklamada da şu yazıyor. Tüm cilt tiplerine uygun olduğu yazıyor. Cildiniz kuruysa da memnun kalabilirsiniz. Cildiniz yağlıysa da memnun kalabilirsiniz. Gün içerisinde ben alıştım ve hoşuma gitti. Bu sadece tabii ki bir günlük yorumum. En azından bir yapısını görün istedim. Nasıl dağıldığını görün. Ne kadar beyazlık kalıyor onu görün istedim. Hemen kaşlarımı doldurmaya geçiyorum. Kaşlarımı tabii ki her zamanki gibi beaulis Fix It ile dolduracağım. Hemen yine far bazı olarak her zaman çok sevdiğim bu Wet n Wild Photo Focus'u kullanacağım. Şöyle baz far olarak her zamanki paletimden birazcık alıyorum. Ben yine ilk önce birazcık daha kendimi iyi hissetmek için ten makyajımı yapacağım. Her zaman kullandığım fondötenimi kullanacağım. Estee Lauder Double Wear, bendeki rengi de iki C bir Pure Beige. Hemen her zaman uyguladığım bu eraser kapatıcıyı uygulayacağım. Bunun numarası sıfır altı Neutralizer. Ben hemen hızlıca bronzerımı da uygulayacağım. Hafif kontür uygulamamı da yapacağım. Bunun için de yine Eraser'ın yüz kırk dokuz Deep Bronze rengini kullanacağım. Çok çok azıcık uygulamanız yeterli oluyor. Ve en başta da güneş kremini yorumlarken söylediğim gibi güneş kreminin yani fondöteninizin renginde bir tık kırdığını söyleyebilirim. Evet, şöyle azıcık bronzerımı da sürdükten sonra şu bitirmek üzere olduğum kahve renkten birazcık alıp crease bölgesini hafif ısıtacağım. Ve şimdi farımı denemeye geçiyorum. Bendeki numarası iki yüz yirmi üç. Bu daha önce denediğimiz iki yüz yirmi ikiden daha koyu, daha güzel bir renk. iki yüz yirmi iki tam böyle bir gold'tu. Bu da daha bronz, daha sanki rengi bana güzel gibi geldi. Şöyle bir fırçası var. Miniş bir ürün ama bereketli olduğunu söyleyebilirim. Şöyle uyguladıktan sonra fırçayla dağıtıyorum. Birazcık On and On Bronze'a benziyor ama aslında çok da fazla değil. Bu birazcık daha koyu ve daha gri gibi geldi bana bronzdan ziyade. Rengi şöyle. Ben şimdi birazcık daha bu kahve tonundan alıp karıştırmak istiyorum. Bence rengi fena değil ama hayal ettiğim şekilde de durmadı açıkçası. Biraz daha böyle koyu yansımaları, gri yansımaları var gibi, e, görüyorum. Şöyle aynada da baktığımda hemen rimelimi de uygulayacağım. Rimelim de geçen alışveriş videomda tek gözüme denediğim bu Golden Rose Summer Beauty rimeli. Bu biliyorsunuz BİM'lere gelmişti. Ben bunu aldığım günden beri kullandığım için güzelce yorumumu yapabilirim artık. Ben on beş liralık bir rimel için gayet performansını başarılı buldum. Fiyat performans olarak kesinlikle iyi.
Ama derseniz ki hiç akma yapmıyor mu? Yapıyor. Maalesef ki yapıyor. Şuralarda rimelinizi gün sonunda siyah siyah görebiliyorsunuz. Ama on beş on altı liralık bir rimel ve bu fiyatlara artık çok iyi şeyleri bulmak biraz zor olduğu için ben hiç fena bulmadım ve kullanıyorum. Görmeyenler için şöyle tombik bir fırçası var. Bu arada yapısı biraz ıslak bir rimel. Rimelin ikinci kattaki duruşu da bu şekilde. Bu arada kaşlarımı da sabitlemeyi unuttum. Yine geçen alışveriş videomda aldığım bu Beaulis'in şeffaf Shape It kaş maskarasıyla da kaşlarımı sabitleyeceğim. Bunu o videoda da denemiştim ve tüm gün kullandığımda bundan da memnun kaldım. Bence hiç fena değil ki bu sanırım bu ay boyunca, çünkü hala devam ediyordu ben dün gittiğimde de, kasa arkasında dokuz liraya iniyor fiyatı. Şimdi allığa geçiyorum. Allık Görkito'nun Just Peach allığı. İlk defa ben Görkito'nun allığını kullanacağım. Bu arada hemen uyarımı yapayım. Allık fırçamı yıkamayı unuttuğum için ve rengi tam olarak yansıtmasını istediğim için, diğer allığımla karışmasın istediğim için şöyle bir pudra fırçasıyla allık uygulayacağım. Sakın, <laughs> sakın bana kaç yaşına gelmişsin, hangi fırça hangi fırça demeyin. Daha önce birisi demişti. Vallahi çok üzülürüm. Uyarıyorum. Fırçamı yıkamamışım. O yüzden bu fırçayla uygulayacağım. Ona göre anlaşalım. Şöyle güzel bir şeftali rengi. Şöyle pıt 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 alacağım. Azıcık da burnumdan geçiyorum her zaman. Ki şu anda da baya böyle kırmızı oldum ama ben bu şekilde uyguluyorum ve benim cildim çok yağlı olduğu için zaten uçup gidiyor. Ben allığın rengini, dokusunu, yapısını çok beğendim. Çok böyle hafif, güzel bir allık. Ruj olarak da ben Görkito'nun yüz yirmi Cinnamon Cake'ini seçtim. Bunu daha önce çok eski bir videoda denemiştik. Yeni ruj videomda denedim mi hatırlamıyorum ama hazır birkaç Görkito ürünü kullanmışken bu ruju da kullanmak istedim. Şöyle bir rengi var. Rujunun da yapısı gayet yumuşak, gayet güzel. Benim makyajım bu şekilde oldu. Umarım keyifli, güzel bir video olmuştur. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.